Aziz Müslümanlar, benim gördüğüm şu. Bu zamanda Müslümanda şu iki haslet olacak. Nedir bu? Birincisi sadakat. Bu mutlaka olacak Müslümanda. İkincisi şecaat, cesaret. Bu ikisi olacak. Peki hocam bu sadakat neye göre sadakat? Allah'a sadakat olacak. Resulüne sadakat olacak. Dostlarına sadakat olacak. Anasına babasına sadakat olacak. Kardeşlerine sadakat olacak. Bakın Talha bin Bera radıyallahu anh. Daha 12-13 yaşında. Kaç yaşındasın Hamid? 13 bak. Hamid'in yaşında. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşamış bir sahabi. 13, 12-13 yaşlarında bir sahabi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetine gidiyor. Gençlerle gidiyorlar, sohbet dinliyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cihadı anlatıyor. Sohbetten çıkınca sahabelerin cihad için çalıştığı bir yer var. Oraya gidiyorlar, orada ok atıyorlar, orada güreş yapıyorlar, orada kılıç kullanmasını öğreniyor. Aziz Müslümanlar, çocuklarınıza cihadı anlatın. Müslüman cihad üzeri yetişmesi lazım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsederken herkes hoşgörüden bahseder. Allah Resulü hoşgörülüydü. İslam dini hoşgörüdür. Ama kafire hoş görülmez. İslam düşmanına hoş görülmez. Allah Resulü evet Yahudinin hasta olduğu zaman ama İslam'a düşman olmayan bir komşusuna gidip geçmiş olsun demiştir. Ama aynı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'de binlerce Yahudinin kellesini kestirip aynı şekilde hendeğe doldurtturmuştur. Çünkü İslam'a karşı savaşanlara İslam hoş görmez. Sen şimdi Filistin'deki kardeşlerimize karşı zulmü yapanlara hoşgörü olabilir mi? Bugün hoca çıkıyor ne diyor? Oraya ticaret caizdir diyor. Senin hocalığına yazık olsun. İsrail'e karşı ticaret caizdir diyor. Sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Hayber'de, o Hayber'in kenarındaki hurma ağaçlarını kestirdiğini hiç mi duymadın? Hiç mi siyer kitabı okumadın? Okudu. Ama onlar paraların hocası aziz Müslümanlar. Bu zamanlarda hocalar ortaya çıkıyor zaten. Hayber'de hurma ağaçlarını kestirdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onların yani geçim kaynağını kestirdi ki teslim olsunlar diye. Biz de bugün onlara bir şey vermemiz caizmiş. Bunu da hoca diyor. Hoca diyor. Yazık. Yazık, öyle bir şey yok. Çocuklarınıza cihadı anlatın. Cihad üzeri yetişsinler. Zaman iyi bir zaman değil. Çok bir zaman olmaz. Belki biz de bu cihadın içine gireceğiz. Belki değil, gireceğiz. Allah'ım ayağımızı sabit kılsın inşallah. İşte Talha bin Bera radıyallahu anh daha 13, 12, 13 yaşlarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i dinliyor. Gidiyor. Resulullah cihatta Müslümanın kavi el mu'minu el mu'minu hadis aklıma gelsin aziz Müslümanlar. Eftalül mu'mini akvamen. Müslümanın eftali kavi olandır diyor. Yani güçlü olandır. Müslüman güçlü olacak. Yani spor yapacağız. Biz bu çocuklarla bu hafta başladık. İnşallah devam edeceğiz. Yani yerimizden kalkamayız. Vallahi cihada gitsek, çocuklara dedim ki cihada gitsek biz yolda ölürüz yani. Hamlamışız.
Burada koşuyoruz. Ondan sonra biraz antrenman yapıyoruz, sınav çekiyoruz, barfiks çekiyoruz. Allah nasip ederse yani kademe kademe kendimizi geliştireceğiz. Hazır olacağız. En azından ya Rabbi biz hazırlanıyoruz. Gücümüz buna yetiyor. Allah bize bunu görsün yani. 13 yaşındaki Talha bin Bera radıyallahu anh gitti cihada hazırlandı. Ve bir gün Allah Resulü yine sallallahu aleyhi ve sellem hem ilmini alıyordu hem de cihada hazırlanıyordu. Babası kafirdi aziz Müslümanlar. Babası kafirdi. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sohbet bitirince gitti hemen Resulullah'ın eline sarıldı. Elini öptü. Dedi ki ya Resulallah, benden dedi Allah için bir şey iste. Bir şey iste ki ben onu yapayım. Allah Resulü dedi ki git dedi Talha babanı öldür. Allahu Ekber. Nasıl bir istek? Git dedi babanı öldür dedi. Talha radıyallahu anh ayağa kalkmasıyla koşması bir oldu. Allah Resulü dedi ki Talha dur. Dur gel buraya dedi. Yanına çağırdı. Sadakat. Allah ve Resulüne sadakat. Dedi ki fe inna lem ub'ath bi qadi'atin rahib. Dedi ki ya Talha ben dedi dünyaya aile bağlarını kesmek için gönderilmedim dedi. Talha radıyallahu anh. Ve Talha radıyallahu anh çok kısa uzun ömür yaşamadı kardeşler. O sene içinde daha 13 yaşlarındayken hastalanıyor, yatağa düşüyor. Allah Resulü haberini alıyor, gidiyor. Yani daha bundan 50 sene öncesine kadar hala çocuklar çok şey değildi kardeşler. Düşünün, kardeşler mesela yaşı büyük abilerimizi düşünün. Kaç kardeşsin diyor. Diyor ki ben 7 kardeşim ama 4 kardeşim de ölmüş diyor. Benim halamın 3 tane çocuğu ölmüş mesela. Neden? İşte yokluktan şundan bundan. Aynı o zaman sahabe efendilerimizin zamanını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanını düşünün. İşte Talha radıyallahu anh da bir hastalığa tutuluyor. Yatıyor. Allah Resulü yanına gidiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bakıyor ki yatıyor. Yanından çıkarken hiç konuşmuyor. Gözünü açamıyor Talha radıyallahu anh. Yanından çıkarken ailesine diyor ki bunun diyor ölüm zamanı gelmiş. Bu dünyadan ayrılma zamanı gelmiş. Onun diyor öldüğü zaman bana haber edin. Bütün işlemini ben yapacağım diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yıkama işlemini, kefen işlemini, namaz işlemini, kabre koyma işlemini hepsini ben yapacağım diyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkıyor. Çıkmasıyla Talha radıyallahu anh kendine geliyor. Biraz kendine geliyor. Kokusundan diyor ki Resulullah mı geldi buraya sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor ki evet Resulullah geldi. Korkuyorum ki diyor ben sabah edemeyeceğim. Kış günü, Siyer kitabında böyle geçiyor. Kış günü soğuk. Ben sabah edemeyeceğim diyor. Ben diyor öldüğüm zaman beni bekletmeyin diyor. Hemen bu gece beni gömün mezarlığa. Beni bir an önce Allah'a kavuşturun diyor. Lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber etmeyin diyor. Çünkü o buraya gelirken olur ki Yahudiler ona suikast yapar diyor. Olur ki o buraya gelirken ayağını akrep sokar diyor. Benim buraya geldiğini ben diyor ona dayanamam. Ve öyle de yapıyorlar. Vasiyet ediyor çünkü. Vefat ediyor Talha radıyallahu anh. O gece gömüyorlar Talha radıyallahu anh'ı. Sabah namazında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme söylüyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o vasiyetini söyleyince tebessüm ediyor. Yani kendisine olan sadakatini, sevgisini görünce ve bütün sahabelerle beraber kabre gidiyorlar. Kabirde tekrar namazını kılıyor. Çünkü peygamber bizim ümmetinin velisi mesabesinde olduğu için ikinci kez cenaze namazı kılması caizdir.
Ve namazı kıldıktan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elini açıyor. Allahümme elqa Talha ve yedhaku ileyk. Diyor ki ya Rab, sen diyor Talha'yı güzellikle, rızanla karşıla ya Rab diyerekten dua ediyor. Sadakat. Müslümanın bu zamanda en büyük vasıflarından biri sadakat olacak. Allah'a, Resulüne, anasına, babasına, kardeşine, arkadaşlarına sadakat olacak. İkincisi cesaret olacak. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bu İslam ancak böyle şahlanır aziz Müslümanlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh hepimiz biliyoruz nasıl Müslüman olduğunu. Tabi iki rivayet var ama en güçlü rivayet kız kardeşinin oraya gitti ve oradan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına giderek Müslüman olduğunu. Bunu hepimiz biliyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olunca daha yeni Müslüman olmuş. Kelime-i şehadet getirmiş ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle kelime-i şehadet getirince diyor ki oradaki sahabelerin hepsi öyle tekbir getiriyor ki ta Kabe'dekiler duyuyor. Diyor ki ya Ömer, vallahi gök ehli dahi senin Müslüman olmana tekbir getiriyor diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olunca Resulullah'a soru soruyor. Diyor ki ya Resulallah, hak olan biz miyiz? Biziz ya Ömer. Peki ya Resulallah, olur ki biz bu yolda ölürsek cennete mi gireceğiz? Cennete gireceğiz ya Ömer. Peki onlar batıl mı ya Resulallah? Batıl. Peki onlar ölürse müşrik olarak cehenneme mi girecek? Cehenneme. O zaman ya Resulallah diyor. Bugünden sonra bu İslam artık gizli bir şekilde tebliğ edilmeyecek. Şimdi çıkacağız diyor. Kabe'ye kadar Allah'ı tekbir ederek, yücelterek gideceğiz diyor. Orada işte Hazreti Ömer'e Faruk diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ömer Faruk diyoruz ya biz. İki sıra oluşturuyorlar. Bir sıranın başında Hazreti Hamza, bir sıranın başında Hazreti Ömer radıyallahu anh. Cesaret Müslümanda olacak. Yani şimdi bugün Müslümanlara bakıyoruz. Tevazuyu biz yanlış anlıyoruz. Tevazu yanı başından namahrem biri geçerse tevazulu ol, başını eğ, ona bakma. Ama küffara karşı biliyorsun ki bu adam din düşmanı. Onun yanından geçerken boynunu eğme. Onun yanından geçerken vakarına git. Hazreti Ömer radıyallahu anh Ebu Cehil'in kapısını çaldı. Ebu Cehil kapıyı açtı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek için giden Hazreti Ömer radıyallahu anh kapıyı açtı. Dedi ki buyur ya Ömer, ne yaptın dedi. Ben dedi Müslüman oldum. Gücünüz yetiyorsa bana yapın dedi. Ebu Cehil şaşırdı. Kapıyı yüzüne kapattı. Gitti başka yere. Dedi ki ben dedi Ömer, ben Müslüman oldum. Müslüman cesur olacak. Müslüman vakarlı olacak. Tevazu gereken yerde tevazu olacak. Ama Müslümanları zelil gören küffarın karşısında orada vakarını gösterecek aziz Müslümanlar. Allah bu şuuru bizlere nasip eylesin.